Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Lütfen abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bizim için çok değerli. Şimdi gelin sizi inanılmaz bir hikayeye götüreyim. Çok eski zamanlarda evrenin derinliklerinde Alpha Draconis adı verilen bir yıldız sisteminde sürüngen benzeri oldukça gelişmiş bir uygarlığın yaşadığına inanılır. Bu uygarlığın gezegenlerini terk ederek galaksiler arası bir yolculuğa çıktığı ve sonunda Güneş sistemimize ulaştığı öne sürülür. Burada, Güneş'e 3. sırada yer alan ve ilkel insanımsı canlılarla dolu bir gezegen keşfettiklerinde, dünyanın biyolojik kaynaklarının zenginliğini fark etmişlerdir. Anlatılanlara göre bu varlıklar, dünyayı kendi kontrolleri altına almak ve insanları kendi amaçlarına hizmet edecek şekilde yönlendirmek için bir plan geliştirmiştir. Günümüzde onların torunlarının hala aramızda bulunduğuna ve istedikleri zaman farklı kılıklara bürünebildiklerine dair iddialar vardır. Bu gizemli ırkın dünya çapında güce sahip olduğu ve insanlığı tehdit eden bir ajandası bulunduğu ileri sürülmektedir. Komplo teorilerinin listesi ise saymakla bitmez. Düz dünya iddiaları, JFK suikastı, simülasyon evren teorisi, hükümetlerin kasıtlı olarak yarattığı hastalıklar, Ay'a inişten 11 Eylül'e, Illuminati ve Gezegen X. Ancak en çok tartışılanlardan biri Reptilian yani sürüngen insan teorisidir. Bu varlıkların hem insana hem sürüngene benzeyen zeki ve kötü niyetli yaratıklar olduğu söylenir. Sürüngen teorisinin popülerleşmesi 1990'ların sonunda eski futbolcu ve spor yorumcusu David Icke'ın açıklamalarıyla olmuştur. Icke bir medyum aracılığıyla ruhlar dünyasından mesaj alma deneyiminden sonra şekil değiştiren sürüngenlerin insan toplumlarını gizlice manipüle ettiği fikrini öne sürmüştür. Ona göre birçok dünya lideri bu varlıkların etkisi altındadır. Bazıları bu fikirlerin sadece modern bir kurgu olmadığını, antik metinler ve dini öğrenimlere dayandığını savunur. Yani insanlık tarihinin başlangıcına uzanan bir hikaye zinciri olduğu düşünülür. Belki de bu anlatılar farklı yıldız sistemlerinden gelen varlıkların insanlığı ve gezegenimizi kendi kaynakları için kontrol altına alma planlarına dair ipuçlarıdır. Benzer şekilde paranormal deneyimler yaşamış kişilerin gölge insanlar veya gölge varlıklar diye adlandırdığı gizemli figürlerden söz edilir. Bunlar bazı inançlarda ruhsal ya da şeytani varlıklar olarak yorumlanır. İnsan gözünün ve kulaklarının algılayamadığı birçok frekans olduğu bilindiği için bu deneyimlerin halüsinasyon mu yoksa gerçekten farklı bir boyuttan gelen varlıklarla temas mı olduğu tartışmalıdır. Bazı tanıklar gökyüzünde ani ışık parlamaları ve tarif edilemeyen varlıklar gördüklerini anlatır.
Bu deneyimler özellikle birden fazla kişi tarafından aynı anda gözlemlendiğinde daha da gizemli hale gelir. Kimileri bunu UFO'lara, kimileri ise başka boyutlardaki varlıklara bağlar. Teorinin bir başka yönü ise antik yazıların ve mitolojilerin incelenmesiyle ortaya çıkar. Eski metinlerde yılan benzeri varlıklara Serafim veya Nefilim gibi isimlerle atıflar bulunur. Bu anlatıların bir kısmı İncil'de, bir kısmı Mezopotamya ve Mısır metinlerinde karşımıza çıkar. Hepsinin ortak noktası insanlıkla bağlantılı yılan veya sürüngen sembolleridir. Bunlar David Icke gibi kişilerin sürüngen elit kavramına eklediği detaylardır. Teoriye göre dünyayı yönetenler sadece insanlar değil, aynı zamanda insan kılığına girmiş başka varlıklardır. Bununla birlikte bazı araştırmacılar bunun gerçeğin çarpıtılmış bir versiyonu veya sembolik bir anlatım olduğunu düşünür. Sonuçta ister komplo teorisi, ister antik sembolizm olsun, bu hikayeler insanları hem korkutan hem de meraklandıran bir etki yaratıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Gerçekten böyle bir ırk var mı? Yoksa sadece modern bir efsane mi? Eski metinlerde Nefilim adı, Tanrı'nın oğullarıyla insanların kızlarının soyundan gelen bir nesli tanımlar. Bu varlıkların hem insani hem de ilahi düşmüş melek özellikleri taşıdığı ve şeytani bir doğaya sahip oldukları aktarılır. İncil'in resmi kanonunda yer almayan bazı kitaplar olsa da bu onların anlattığı bilgilerin geçersiz olduğu anlamına gelmez. Aslında birçok kişi İncil'i sadece dini bir kitap olarak görür ve bu yüzden metnin tarihi ve kozmik bağlamını kaçırır. Oysa bazı inançlara göre İncil, insanlığın kökeni ve evrendeki konumuna dair çok eski bir kayıttır. Ve gerçek anlamı ancak ilahi bir vahiy aracılığıyla anlaşılır. Ölü Deniz parşömenlerinin keşfi bu tartışmalara yeni bir boyut katmıştır. 1940'lı yıllardan 1950 yıllara uzanan süreçte Kumran mağaralarında bulunan bu antik el yazmaları, İbranice İncil'in bilinen en eski kopyalarıyla birebir örtüşmektedir. Hatta 2021'de İsrail'de yeni parçalar bulundu ve bunların da eski metinlerle tam uyumlu olduğu görüldü. Bu da bazı insanların kutsal metinler yüzyıllar boyunca hiç değişmedi düşüncesini destekliyor. Bu parşömenlerde kayıp bir kitap olarak tarif edilen ve Enok'a atfedilen metinler, gözcülerin yani düşmüş meleklerin hikayesini anlatır. Enok kitabı, göksel varlıkların yeryüzüne inişini ve insan kadınlarla birleşerek devasa bir nesil, nefilim, meydana getirmesini konu eder. Yunan mitolojisindeki devler ve tanrılarla ilgili anlatılarla bu hikayeler arasında paralellik kurulması da dikkat çekicidir.
Birçok kültürde devlerden bahsedilir. Bazı iddialara göre Avrupa'daki müzelerde devasa insan kemikleri saklanmakta, Amerika'da ise Nefilime ait kalıntılar bulunduğu ileri sürülmektedir. Bu varlıkların olağanüstü güçlere ve yeteneklere sahip oldukları, insanlık üzerinde büyük bir etki yarattıkları anlatılır. Bazı araştırmacılar, Yunan mitolojisindeki tufan hikayesinin bile bu varlıklarla bağlantılı olduğunu öne sürer. Tanrı, dünyayı sular altında bırakarak bu melez ırkın egemenliğine son vermiştir. Sodom ve Gomorra hikayesine de bu açıdan bakılır. Çoğu insan bu kıssayı ahlaki bir mesele olarak görürken, bazı metinlerde şehrin büyük adamlar, yani devlerle dolu olduğuna ve bu varlıkların insanlık dışı amaçlar peşinde koştuğuna dair ifadeler bulunur. Meleklerin Sodom'a gelmesi ve halkın onlara zarar vermek istemesi, sıradan bir halktan ziyade farklı bir ırkın varlığına işaret eden bir anlatım olarak yorumlanır. Yunus ve balina hikayesi de diğer mitlerle şaşırtıcı benzerlikler taşır. Joseph Campbell gibi mitoloji uzmanları, bu hikayenin Yunan mitlerindeki deniz canavarları ve kahraman yolculuklarıyla ortak temalara sahip olduğunu vurgular. Bu tür benzerlikler, farklı kültürlerdeki anlatıların aslında ortak bir kaynağı olabileceğini düşündürür. Enoch kitabı, Nefilim'in tam olarak insan da tam olarak ruhsal varlıkta olmadığını, bedenleri öldüğünde ruhlarının dünyada sıkışıp kötü ruh diye adlandırılan varlıklara dönüştüğünü yazar. Bazı kişiler hayaletler, cinler, hatta kertenkele insan gibi varlıklar gördüklerini iddia ederken aslında bedensiz kalmış bu eski varlıklarla temas ettiklerini düşünüyor olabilir. Kimi anlatılar, kedilerin bu tür enerjilere karşı hassas olduğunu bile söyler. Modern dönemde genetik araştırmalar ve kimerik deneyler bu kadim hikayelerin yankısını hatırlatır. Farklı türlerin genetik olarak birleştirilmesi, ruh kavramı ve yaşam kıvılcımı gibi konular hem etik hem de metafizik sorular doğuruyor. Belki de geçmişteki bu melez varlık anlatıları, eski insanların genetik deneyleri veya başka boyutlardan gelen varlıklarla temaslarını sembolize ediyordu. Mısır'daki uzun koni kafalı figürler, nef kökünü taşıyan isimler ve dünya çapındaki anomalik kafatası buluntuları da bu teorilere malzeme sağlıyor. Kimi araştırmacılar bu varlıkların dünya dışı kökenli olduğunu, kimileri ise boyutlar arası geçiş yapan ruhsal varlıklar olduklarını savunuyor. Boyut dışı parlayan varlıklar. Algılarımızın ötesinde ışık, renk ve ses spektrumunda var olan varlıklar. İnsanların normal duyuları bunları göremez ama bazı kişiler, örneğin medyumlar veya zihinsel farklılıklara sahip kişiler, bu varlıkları algılayabilir. Tesla'nın deneyleri. Tesla'nın radyo aracılığıyla farklı frekansta varlıkların seslerini duyduğu ve bunları anlamaya çalıştığı teorisi. Nefilim ve devler.
Tarih boyunca devasa varlıkların izleri, mitolojiler ve arkeolojik buluntular. Amerika kıtasındaki devlerin hikayeleri, Kolomb ve Cortez'in gözlemleri. Sürüngen ve genetik teoriler. Devler ve nefilimler ile bazı yaratıkların genetik ve DNA bağlantıları, kimerik varlık teorileri. Denisovanlar ve diğer eski türler. Tarih öncesi insan türleri ve dev boyutlardaki genetik varyasyonlar.